Flash attım bak.
Connector.
Ne oldu orada Hak'tan?
Evet, anlamadım.
B'ye geliyorum, bekle Beyza. Geliyorlar şeyden, kitchen'dan.
Az önce bana da öyle oldu ve adama 99 vurmuştum ya.
Kitchen'dan geliyor. Kitchen'dan geliyor.
Oğlum bunlar salak mı? Bunlar salak mı? Adamı gördün değil mi?
Ben görmedim. Oyuncu bu. Heaven.
Monsters.
Ya Beyza.
Bağırtmayın takı.
Öldüm.
Kitchen dikkat.
Ne oldu lan orada? Ay gerizekalı. Ya of gerizekalı takım. Çocuğun oynayışa bak. Bu clutch atarsa ben bu oyunu silerim.
Ananı. Hadi sil. Hadi sil kardeşim. CS böyle bir kolsuzdan kurtulmuş olur.
Durmayacağım.
Long'da bizi var.
Long'da eli vurdum. Bakalım ne olacak. Beklesenize, girmeyin.
Abi niye?
Dur ya, çekil önümden.
Galaxy'de peki yiyoruz.
Aynen. Thank you.
Fucking team diyor bir.
Oh shit.
Öleceksiniz teker teker.
Öleceğiz ya.
Helal. Uy.
Şuradan vurdu lan bana.
Hile var karşıda.
E adam geldi buraya gerizekalılar.
Görüyorum da bakmadım.
Adam burada şu an. E bombayı çözecek.
Aynen, ben de onu diyorum.
Çözmez çözmez.
Oha.
<gasps>
B'de teksin ona göre.
Hallederim ben. Oy!
Ananı sikeyim, çok korkunç. Öldü. Ha, tutmayan var mı sence? Yani öldün aga.
Bana verin lan.
Bir saniye.
Lan.
Beyza neredesin?
Beyza buradayım.
Al. Lan Cemil çaldı Reis'i.
Aldım ben ama. Oha!
Tamam. Hı.
Fuck my aim. Aa.